Selamünaleyküm dostlar. Bu videoda sizlerle Mart iki bin yirmi beş tarihinde kolonimde karşılaştığım yavru çürüklüğü problemini ve uyguladığım tedavi sürecini adım adım paylaşacağım. on beş Mart iki bin yirmi beş tarihinde rutin bahar kontrolü için kovanımı açtım. İlk bakışta her şey yolunda gibi görünüyordu fakat dikkatli incelediğimde yavruların görüntüsünde bazı anormallikler fark ettim. Gözlerde çöküklük, larvalarda bozulma ve kötü koku gibi belirtiler vardı. Bu durum beni şüphelendirdi. on altı Mart iki bin yirmi beş günü sabah saatlerinde tekrar detaylı bir kontrol yaptım. Gördüğüm belirtiler maalesef adi yavru çürüklüğünü işaret ediyordu. Hemen müdahale kararı aldım. on yedi Mart iki bin yirmi beş günü arılar üzerinde kendi hazırlamış olduğum doğal pudra şekerini uyguladım. Bu uygulama hem arının üzerindeki bakteriyel yükü azaltmak hem de temizlik davranışını teşvik etmek için önemliydi. Aynı gün kovanı sıkıştırarak arının daha kontrollü ve güçlü bir şekilde alanı savunmasını yapmasını sağladım. Pudra uygulamasını peteklerin üzeri, arıların üzeri beyazlayana kadar yaptım. Pudra şekeri uygularken anayı da görüntüledim. Ana da bayağı beyazlamıştı. O şekilde devam ettim. Daha sonra hazırlamış olduğum kekik sulu, sirkeli şerbeti verdim ve üzerini kapattım. yirmi üç Mart iki bin yirmi beş günü yapmış olduğum kontrolde ise bir önceki yaptığım kontrolde vermiş olduğum şerbeti arının çekmediğini gördüm. Ve çıtaları çektiğimde yavru çürüklüğünün azaldığını, sünen pupaların kuruduğunu gördüm.
Bu da hoşuma gitti. Yavru düzeni de iyileşmişti. Ve bugün hazırlamış olduğum şurubun içine probiyotik ekleyerek arıya verdim. Ayrıca bu karışımı tüm çıtaların üzerine, arıların üzerine gelecek şekilde püskürttüm. Probiyotik arının bağışıklık sistemini destekleyerek hastalığa karşı direncini arttırmak amacıyla uyguladım. Bir nevi zararlı bakterilerle savaşması için yararlı bakterileri kovana enjekte ettik. Yararlı bakteriler zararlı bakterileri yiyip bitirmesi için. Probiyotik işleminden sonra arıyı biraz daha sıkıştırdım ve çuvalla üzerine bir kat daha sardım. Gördüğünüz gibi vermiş olduğum bölme tahtasının arkasında kuluçka ısısını muhafaza etmesi için alanı daralttım. Bu şekilde uygulama yaptım. yirmi yedi Mart iki bin yirmi beşte yaptığım kontrolde ise arının genel durumunun gözle görülür şekilde düzeldiğini fark ettim. Arıdaki hareketlilik artmış, yavrular daha sağlıklı görünmeye başlamış. Bu olumlu gelişme üzerine tekrar pudra şekeri uygulaması yaptım. Ne olur ne olmaz diye. Aslında gerek var mıydı bilmiyorum ama işimi garantiye almak istedim. Yani şöyle pupalara baktım mı delik pupa yok. İçine çökmüş pupa yok. Görüntü güzel. Pudramı da serpip bolca arıyı tekrar aynı şekilde sıkıştırarak kapatıyorum. Bu da son uygulamam zaten. Bundan sonra arıyı yirmi gün rahat bırakacağım. bir Nisan iki bin yirmi beşte yaptığım oldu, yapmış olduğum kontrolde ise sevindirici gelişmeyi yaşadım. Arıda yavru uçuşu başlamıştı. Bu koloninin yeniden sağlıklı yavru üretimine geçtiğini gösteriyordu.
Aynı gün arıya bir tane ham petek verdim. Yeniden yapılandırmaya başlasınlar diye. Ve üzerine vermiş olduğum şurubu artık aldım. Ham peteği koyup tekrar arımızı kapattım. Varroa için sürekli bir şeyler kullanmaya çalışıyorum. Varroa şeriti vardı. Doğal yağlardan yapılmış. En azından öyle biliyoruz. Bu şekilde kapattım. yirmi Nisan iki bin yirmi beş tarihinde yaptığım son kontrolde arının hastalığı tamamen atlattığını gözlemledim. Verdiğim ham peteğin bir tarafını örmüşlerdi bile. Koloninin toparlanması beni çok mutlu etti. Bu videoda amacım yavru çürüklüğü ile karşılaştığınızda paniğe kapılmadan neler yapabileceğinizi göstermek ve doğal yöntemlerle nasıl mücadele edilebileceğini paylaşmak. Umarım yeni başlayan arkadaşlara, hobidaşlara bu süreç hem öğretici hem de yol gösterici olur. Ben de yeni başladığımdan bir şeyleri beraber öğreniriz. Bu süreçte yalnız değildim. Bana yorumlarıyla, önerileriyle destek olan ve tecrübelerini paylaşan çok değerli ustalarıma özellikle teşekkür etmek istiyorum. Giresun'dan Cem Köse hocam, Ağva'dan Erdal Talha Başaran hocam ve Kapadokya Arıcılık'ta Ahmet Demir ustam. Sizlerin desteği sayesinde doğru adımlar atabildim. Tecrübeniz, yönlendirmeleriniz ve samimi yardımcılarınız benim için gerçekten çok kıymetliydi. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Ve diğer yorum yapan takipçilerime de çok teşekkür ederim. Onların bilgisinden de yararlandım. Hobi arıcılığına gerçekten acemiyim ve amacım herkesin bu işte bir şeyler yapabileceğini göstermek. Ben kimseye ustalık taslamıyorum. Ve hepinize teşekkür ediyorum.
Gayet düzgün. Tamam. Hiç elhamdülillah. Tamam, kurtardı. Sıkıntı yok. Bitti. Temizledi. Tamam.
Tertemiz.